Herkese merhaba. Ben Batuhan Gündoğdu. Hookah Batu Fragrance kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Xerjoff'un Naxos parfümüne bakacağız. Bu Xerjoff Naxos biraz da aslında böyle en iyi nişlerden biri olarak kabul ediliyor. Gelin beraber inceleyelim. Şimdi öncelikle Xerjoff'un kutuları müthiş arkadaşlar. Şöyle bilmeyenler için çok ince bir hemen baştan bir kutusunu göstereceğim. Çok başarılı. <laughs> Adamlar bu işi biliyorlar gerçekten yani. Sonuçta bu işin aslında biraz da sırf kokuya evet belki hani para veriyoruz gibi düşünüyor ama değil arkadaşlar. Yani bunun yaşattığı hissiyata, o lüks hissiyatına da para veriyoruz. Şöyle kadife deri bir kutusu çıkıyor arkadaşlar. Şöyle de açılıyor ve içinden de gerçekten güzelce bir kutusu var. Çok başarılı. Yani kutusunu şöyle kenara koyayım. Onun haricinde şişesi de başarılı. Şöyle göstereyim. Arkasında şöyle işlemeleri var. Çok güzel bir kapağı var. Şöyle bir tap to connect orijinallik için böyle telefona NFC'sine dokunduğunuzda yani böyle bir orijinallik sayfası da çıkıyor. Başarılı. Şişesi de başarılı. Marka da başarılı. Peki bu koku neye benziyor? Gelin bakalım. Evet. Direkt sıkarak başlamak istiyorum. Benim bildiğim bir koku. Şöyle hafif de kullandım. Çok değil. Hafif de kullandım ama buram buram geldi bile şu an, öyle söyleyeyim. Şimdi bu parfüm Thierry Mugler'in Pure Havane parfümünün benzeri. Fakat o parfüm biraz daha tütün ağırlıklı bir parfümdü. Aslında Xerjoff çok başarılı bir iş yapmış ve orada beğenilmeyen çok yoğun böyle kömürümsü tütün tadını, tütün kokusunu alıp bunu lavantayla, lavanta yok öbüründe, lavantayla mixlemiş ve müthiş bir bal kokusu var. Öyle söyleyeyim. İlk açılışta özellikle <coughs> bu bal kokusuyla bunu mixlemiş ve hafif de böyle bir gurman hava katıyor. Çünkü bal böyle çok tatlı bir havayla geliyor. Bunu lavantayla mixlemiş. Şimdi açık söyleyeyim, ben lavantalı mixleri çok sevmiyorum. Lavanta kokusunu da böyle tek başına sevmiyorum. Fakat burada bir karışım güzel olmuş. Yalan değil. Şöyle biraz daha bakalım. Tütün kokusu çok gerilerden geliyor arkadaşlar. Yani tütün bayağı geriden geliyor. Burada bize yardımcı olması için bir de sevmiyorum ama şöyle bir notalara bakalım yine. Ekranda da gelecektir. Yani söylediğim gibi zaten lavanta. İlk açılışta hafif narenciyeler var. Orta nota, kalp notasında bal ve tarçın var. Bunu çok yoğun bir şekilde alıyorsunuz, size söyleyeyim. Bu parfüm bir bal parfümü gerçekten.
<coughs> Balın yanında böyle bir kaşmir ve zambakla açıkçası böyle biraz floral de bir çiçeksi bir havada verilmiş. Ve alt notada vanilya, tonka fasulyesi ve tütün var. Ama dediğim gibi bunlar arkalardan geliyor. Yani tütün özellikle gerçekten hani tütün kokusu mu bu? Tütün kokusunu sevmeyen, ben de bunlardan biriyim bu arada. Tütün kokusunu sevmeyen arkadaşlar buna böyle çok şeyle yaklaşmasınlar. Önyargıyla yaklaşmasınlar. Yani öyle değil. Bu bir tütün kokusu, tütün ağırlıklı, işte tobacco vanil gibi bir şey mi? Değil yani, öyle söyleyeyim size. Kesinlikle değil. Şimdi açılışta oldukça tatlı bir, sizi bal ağırlıklı bir hava karşılıyor. Yani buna, yani çok tatlı parfüm sevmeyenler, ben size söyleyeyim, bu size çok hitap etmeyecektir. Çünkü gerçekten bu parfüm bir bal lavanta parfüm. Bal tütün parfümünün olduğunu düşünmüyorum. Bu bir bal lavanta parfümü bence. Tütün gerilerde. Hemen ardından böyle lavantanın böyle bir sabunsu bir ferah etkisi geliyor. Yani baldan sonra. Ve bu kombinasyon açıkçası şey yani bayağı benzersiz yok yani. Ben başka parfüm bilmiyorum açıkçası bu kombinasyonda. Bu sizin hoşunuza gider gitmez. Ama bunu şey kılıyor. Gerçekten tekil kılıyor. Yok böyle bir karışım gerçekten. Seversiniz sevmezsiniz o ayrı. Birazdan ben şahsi düşüncelerimi söyleyeceğim. Ama hani bu bal, lavanta, tütün evet kafa karıştırabilecek bir üçlü. Ama bu dengeli işlenmiş gerçekten yani. Dediğim gibi Pure Havane'da daha böyle bir tütün yoğunluktayken Naxos'ta bunu daha geri planda yapmış. Bence köşelerini, sivriliklerini almış ve daha çok kişi tarafından beğenilecek, genel beğeniye daha hitap edebilecek bir hale getirmiş Xerjoff. Bunu da çok başarılı yaptığını düşünüyorum. Şimdi gelelim benim düşüncelerime. Bu benim hemen hemen aldığım ilk niş parfümlerden biriydi. Fiyatı da pahalı arkadaşlar. Biliyorsunuz fiyatları. Vallahi yalan atmayayım ya, 12 mi 13 mi 14 mi sürekli de artıyor euro kurundan dolayı. Xerjoff da pahalı bir marka. Şimdi bu parayı eder mi? Tamamıyla size kalmış. Öyle söyleyeyim. Eğer bir parfüm alacaksanız ve o parfüm tek başına bu olacaksa ben bunu önermem. Çünkü farklı ortamlarda kullanılması çok zor bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Mesela bu parfümü yazın sıkarsanız çok tatlı bir parfüm. Yani yaza gideceğini düşünmüyorum. Kışın da evet olabilir. Ama mesela kışın sanki böyle daha baharatlı, daha güzel bir parfümler var. Daha vanilyalı bir parfüm tercih edilebilir mi bilmiyorum. <coughs> Evet, kesinlikle karakteri olan niş bir parfüm. Yani bunun böyle designer alternatifi yok. Kendine özgü bir karakteri olan değişik bir parfüm. Evet. Ama en iyi niş parfüm mü? Ya ben bu kesinlikle böyle olmadığını düşünüyorum. Daha ileri olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Kısacası yani bunu net bir şekilde böyle özetleyebilirim. En iyi niş parfüm hype'ının doğru olmadığını düşünüyorum. Ama şöyle söyleyebilirim. Bu bir gerçekten hani İngilizce masterpiece diye bir deyim var. Başyapıt demek. Evet, gerçekten bu bir başyapıt olabilir. Neden? Alternatifi Az yok yani. Benzeri evet yani söyledim, Pure Havane vesaire bahsedildim. Ama bu bal, tarçın, lavanta, tütün, biraz kaşmir vesaire, bu gerçekten farklı bir kombinasyon. Ve gerçekten değişik bir sunumla ortaya çıkmış. Evde mesela bunu alın. Ya gerçekten çok başarılı kokuyor. Ama hani ben bunu nerelere sıkabilirim? Ben zorlanıyorum. Nasıl ki mesela bu videoya özel böyle biraz beyaz gömlek giymek istedim. Çünkü böyle bir şey isteyebilir bu parfüm. Yani böyle bir formallik istiyor olabilir. Yani ben bu parfümü kalkıp bir tişörtle sıkamıyorum. Size onu söyleyeyim. Eğer öyle bir şeyiniz varsa olmaz diye düşünüyorum. Bu parfüm bir kazak ister. Bu parfüm bir gömlek ister diye düşünüyorum. Gündüz sıkılabilir. Çünkü lavanta ile beraber böyle bir fresh havası da var. Fakat yani limitli, kısıtlı. O yüzden önermekte zorlanıyorum. Gelelim performans ve yayılımına. Şimdi yayılım işi bence 2-3 saatten sonra gene çok azalıyor. Yani bir niş parfümden daha iyisini beklerdim diye düşünüyorum. Çok da para veriliyor. Performans iyi. Onda bir şüpheniz olmasın. Yani 6 saat, 8 saat, 10 saat tenine göre bu gidecektir. Bunda bir sıkıntı yok. Fakat yayılım konusu yani kapalı ortamlarda evet gayet güzel. Fakat açık ortamlarda bilmiyorum. Yani zaten bu yayılım ve şey ters orantılı biraz kalıcılık. Bunda da öyle olduğunu düşünüyorum. Yani kalıcılığı iyi ama yayılımı çok çok iyi mi? Benim tenimde en azından o kadar olmadığını düşünüyorum. Beğeni kısmına gelirsek ya kadınlar ve karşı cins ya da diğer kişiler diyeyim. Evet biraz da hani böyle şey kokular seviliyor. Tatlı kokular seviliyor gerçekten. O açıdan bence sevileceğini düşünüyorum. Yani beğeni alacağını düşünüyorum. Ama genel beğeni bütün işte etrafınızda her yok değil. Yani bunun beğenmeyeni de çok çıkacaktır. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Son olarak birkaç cümle söyleyip videoyu bitireceğim. Yani eğer bu tarz bir profile sahipseniz ya da benzer kokularınız varsa yani bu gereksiz olabilir. Ama gerçekten özel bir tatlı tütün, işte lavantaya da karışmış niş kalitesinde böyle biraz da şişesi vesairesi güzel bir parfüm arıyorsanız kesinlikle alınabilir. Ama ben dediğim gibi tek bir parfüm alayım, bunu işte kullanayım 3 mevsim 2 mevsim neyse ben bunu önermem. Ama öbür türlü yani bir koleksiyonunuz varsa arkadaşlar bu olmalı. Dediğim gibi çünkü alternatifi yok. Çok az. Bir koleksiyonunuz varsa bunu öneririm. Ama öbür türlü günlük kullanayım ben bunu derseniz günlük kullanımda önermem. Sizin düşünceniz ne? Sizce Naxos hak ettiği değerde mi? Yoksa abartılıyor mu? Overhype mı? Yoksa da az mı övülüyor? Lütfen yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.